Veddet taifetun min ehlil lev yudillunekum. Muhammed Aleyhisselam hayattayken ehli kitaptan bir grup ah keşke sizi biz saptırsak diye böyle çırpınıp durdular. Hani Türkçe'ye tercüme etmek istersek. O kadar böyle canla başla istiyorlar ki biz sizi bir yoldan saptırabilsek diye. Allahü Teala ne diyor? Ve ma yudillune illa enfusehum ve ma yeşurun. Onlar sadece kendilerini saptırırlar ama bunun şuurunda değillerdir diyor. Şimdi asıl mesele şu. Bakın bunlar, bu Yahudiler Müslüman görüntüsü içerisindeler. Ehli kitaptan bir grup yine Müslümanları saptırmak için böyle bir organizasyon yapıyor. Diyorlar ki Müslümanlara indirilenlere günün başında inanın, sonunda da inkâr ettiğini söyleyin. Belki dinlerinden dönerler. Başta inanıyor, sonra inkâr ediyor. Sizin dininize girenlerden başkasına da güvenmeyin. Hani de ki diyor asıl doğru yol Allah'ın gösterdiği yoldur. Size verilen bu kitabın bir mislinin bir başkasına verildiğine de inanmayın. Allah katında size delil getireceğine de inanmayın. De ki iyilik ve ikram Allah'ın elindedir. Onu kimi tercih ederse ona verir. Yani niye siz Muhammed'i kıskanıyorsunuz? Siz de biliyorsunuz ki böyle bir nebi gelecek. Onun için buraya gelip yerleşmiştiniz. Bütün bunlar var. Ama asıl mesele de şu. Bakın bunlar organize bir hareketle Müslümanları kafir yapmaya çalışıyorlar. Sabahleyin Müslüman olun, akşam kafir olun. Bu Kur'an-ı Kerim'in açık hükmü. Peki dinden dönen öldürülse Resulullah ne yapması gerekirdi bunları? Bak yapılan iftirayı görüyor musunuz? Bugün bütün mezhepler dinden dönen öldürülür derler. Peki bu iftirayı bu kitaplara kim yerleştirmiş olabilir? Bunu yerleştirenlerin mümin olma ihtimali var. Tabii ki münafıklık yaparak yapıyorlar işte. Bunları çok iyi bilmemiz lazım. Ne hale getirildi? Muhammed Aleyhisselam ilahlaştırıldı mı? Bugün bütün mezheplere bakın. İşte Kuran, sünnet. Muhammed Aleyhisselam'ın bütün sözleri kendisine yapılan vahiydir diyerek Kur'an'ın tüm sistemini bozmuşlar. Bize düşen Allah Teala'nın kitabına sarılmak ve buna göre hareket etmektir. Diyor ki ya Muhammed, kendilerini sana indirilen ve senden önce indirilen kitaplara inanan kişiler olarak sananlar var. Onlar öyle kabul ediyorlar. Ama çözümlerini hep tağuttan ararlar. Bugün İslam aleminde çözümü Kur'an'dan arayan kaç kişi biliyorsunuz? Çözüm batıdan aramıyorlar. Kaç kişi var? Kaç tane hoca biliyorsun problemi çözmek için? Bugün Türkiye'de yargı sistemi tamamen batıdan alınma. Osmanlı yargı sisteminde 3 gün süren dava bulamazdınız. Bir oturumda bir günde biterdi. Evvelki gün bir avukat hanım geldi. Diyor ki bir boşanma davası için mahkemeye başvurduk. İlk celse 2024 Nisan ayında diyor. Sonra evlenirken devreye girmeyen hakimin boşanırken devreye girmeyen hakkı var. Diyor ki bir görseniz diyor duruşma zamanlarında hakimi ikna etmek için erkek karısına söylemediğini bırakmıyor, kadın da kocasına söylemediğini bırakmıyor. Hem ben Müslümanım diyeceksin, hem çözümü batıdan arayacaksın. Hem ben Müslümanım diyeceksin, hem faize devam edeceksin. Hem Müslümanım diyeceksin, hem hiçbir problemi Kur'an-ı Kerim'e göre çözmeyeceksin. Kur'an-ı Kerim'e göre çözelim dendiği zaman onlara Allah'ın indirdiğini, Allah'ın Resulüne gelin dendiği zaman münafıkları görürsün ki senden böyle yüzlerini çevirmiş kaçıyorlar. Bugün insanlara gelin Kur'an'a göre çözüm üretelim dendiği zaman ben Müslümanım diyenlerden kaç tanesi bu ayete uymuyor? Bu ayete ters davranarak tamam Allah böyle diyorsa baş üstüne diyor. Var mı? Peki İslam alemi niye böyle? İslam alemi diye bir alemi var ki niye böyle diye soralım. Bu ayetlere göre var mı? Bunlara göre çok dikkatle düşünelim. Kendimizi yeniden gözden geçirip başkaları bizi ilgilendirmez. Resulullah Medine'de tek başına bile ne yapacaktı? Biz de tek başımıza kalsak bile Allah'ın emirlerine kayıtsız şartsız uyarak yürümemiz lazım. Allah bize yardım ettikten sonra hiç kimse bizi in yansurkumullahu fela galibe lekum. Allah size yardım ederse hiç kimse size galip gelemez diyor Allah. Biz de Allah'ın yardımına odaklanalım, ona güvenelim ve ondan yardım isteyelim. Allah-u Teala kendisine tamı tamına güvenen kullarından olmayı hepimize nasip eylesin.